Çok güzel bir yola benziyor yol.
Keep it locked.
Biz de hakkını verelim. Bugün Need for Speed Underground 2'deki 350Z ile yanlıyoruz.
Let's crush these angles.
Hadi bakayım. Önüne bakarken yoldan çıkmıyor ama. Şöyle bir yanlarken duygulanalım ya. Yıllar be. Kaç yıl oldu? Ben bir drift arabasının 190'a gitmesini doğru bulmuyorum. Şöyle levhalar bir alıp götüreyim.
Good.
Şöyle bir yola çarpayım. Şurada güzel bir yanlayayım.
Don't lose the line.
Ben biraz viraj dışında yanlamayı sevmiyorum.
Damn, check out those lines.
Keskin bir viraj geliyor. Hızımızı düşürmek zorunda kaldık. Güzel bir viraj daha var önümüzde. Verdik mi hakkını? Sanki bir tık ağladı.
I should try this with my eyes closed. I'm on fire.
Hedeflediğimiz puanı geçtik. Şimdi. Anlıyorum. Ya gerçekten şuradan o kadar iyi dönüp ağaca mı vurdum? Neyse devam. İşte aynı yolu geri mi döndüreceksin sen?
I didn't think you could beat our score on the Whipsnake Loop.
Oha.
Looks like I was wrong.
That'll teach you to bet against me. That'll do.
Ya şöyle arabanın kıçıyla levhaları dağıtmayı bayılıyorum ya. Şuna vura...
There goes the noise bomb record. Well done.
<sighs> 319.000 puanla
Score one for Fortune Valley.
asfaltın içinden geçmeyi. Ne? 500 metrelik drift ne yapayım lan ben 500 metrelik drift? Düz yolda da mı yan süreyim arabayı? Neyse. Yarışı tamamladık. Başka yarışta videoya devam edelim. Hadi bakayım. İkinci yarışta
Show me your art, McAllister.
You can call me Vincent Van Gogh.
devam ediyoruz. Çok hızlı başlayalım.
Let's go, let's go.
Çok güzel bir yola benziyor yol.
Keep it locked.
Biz de hakkını verelim. Hem arabanın hem yolun. Underground 2 oynayanlar like atıp abone olursa da sevinirim.
Okay, I can do this.
Eğer Underground 2'nin de gelmesini istiyorsanız videolarının.
Yeah, let's do this.
Nereden bulurum bilmiyorum ama elbet bulurum. Onda videoları gelir. Underground 2 mi be? Lan taksi!
Damn it.
Çık ya! Avel. Bu normalde taksiciler o kadar yavaş gitmez ki. Şu an taksiciler yanmıyor da amına koyayım. Millet, taksiciler kaldırımdan sürüyor. 10'la gidiyor.
Nice, nice.
Çok hızlanmayalım, çok hızlanmayalım. Aşırı hız. Bak. Sivil halka var ya, kan kusturacağım ya. Silah milah yok mu ya? Döner misin canım?
I could hit these angles all day.
Evet, ihtiyacımız olan puanı aldık. Çarpmadığımız insan kalmadı.
Hell yeah.
<laughs> Oy ha? Sonuncu adama çarpmadım.
A worthy performance, Mac.
Sonuncu insana çarpmadım. Bu bir başarıdır. Bence öyle yani. İddiamızı da kazandık. Kartımızı da alalım. Ya jump verme jump. Jump verme. Jump ver. İnterneti niye almıyorum ben? Arabanın zıplamasını arttırıyor ya. Drift arabasında ne zıplaması abi? Şöyle. Bak yine çarpıyorduk. Şöyle.
You're good.
Yeah, good enough to beat the king.
Nobody beats the king.
Şöyle bir poz vermeye çalışıyorum ama.
What about that guy, Ryan, I think?
That was years ago. Nobody's done it since.
Then let me have a shot, Your Highness.
2 drift yarışımız kaldı.
Soon.
Kalan 2 drift yarışı da başka videoda.
First, we hit the observatory.
Görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.